Emir bak. Unuttum abiye göstermeyi. Kargo ile geldi. Efe. Anneciğim. Aa, Efe uyudu mu? Efe? Hayır uyumamış. Numara yapıyor. Bak sana ne göstereceğim. Rüya sana ne yollamış Trendyol'dan. Anneciğim Kral Şakir'in parfümünü yollamış.
Bakayım. Uuu, şimdi çıldıracağım.
<laughs> Ay gitti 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 gitti. Yan tarafı gitti. Bir şey olmadı değil mi? İyi misin şimdi?
İyi.
Parfümünü aç bakalım, beğenecek mi? Bakayım ben de neyliymiş parfüm bakalım.
Kral Şakir'le.
Kral Şakir'li çocuk parfümü bu. Ama Emir dur anneciğim, bu abinin oğlum. Hayır hayır hayır, ağlama yok. Abi bir açsın, kutusunu sana verecek zaten. Açsın bakalım abi parfümü. Deneyeyim mi anneciğim? Annem yırtılmasın istersen dur. Kutuyu da Emir'e veririz. Ha. Aa, kapağına bak, sarı. Şöyle yapalım. Al, al kutuyla sen oyna. Parfümlü, parfümü abi baksın. Bakayım. Aa, üstünde de Kral Şakir var.
Sakın suratıma sıkma bunu.
Hayır bir dakika. Parfümü öyle sıkılmaz. Parfümün nasıl sıkılacağını biliyor musun sen? Göstereyim sana. Al bakalım şu parfümü. Parfüm önce nereye sıkılır biliyor musun? Önce şu yakanın şuralarına sıkılır. Sık bakalım. Kesinlikle boynuna değil bak, yakaya. Sıktın değil mi? Tamam. Şimdi gel bakalım. Şu bileklerin var ya, şu bileklerini şuraya sıkılır. Bir tane bir pıs oraya. Evet. Ben sıkayım mı? Ver bakalım. Getir bakalım bileğini. Bir pıs buraya, bir pıs buraya.
E, koronavirüs şeyi mi ölçüyoruz? Niye buraya buraya?
<laughs> Ve anneciğim bir parfüm son olarak nereye sıkılır biliyor musun? Evet, dön bakalım. Bir tane de enseye. Enseye neden sıkılır biliyor musun?
<laughs>
Gel gel gel. Bir tane daha sıkalım. Gel gel sıkalım. Anneciğim bir tane daha sıkalım. Gel. Tam sıkamadım. Ve <laughs> kokusu nasıl? Bak böyle böyle yap, kokusu gelecek. Böyle böyle yap. Bileğini kokla bak nasıl kokuyor.
Bir versene sen onu bana.
Emir'e mi sıkacaksın sen de? Abisi önce bir ensesine sık. Önce omuzlarına sıktı abi. Sonra enseye. Oh mis Efe, ama onun bileğine sıkma, o anlamaz, tamam mı anne?
Tamam o zaman şuraya
Kapağı nerede anneciğim? Kapağını da kapatmamız lazım.
koy, bilmiyorum, Emir yemiş olabilir.
Emir anneciğim ağzına sokma. Orada mı abisi? Heh, tamam. Bak abi düşürdü. Abisi kapağını kapat, ona da ver baksın. Dur. Dur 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 bekle, abi verecek. Ver abisi ver. Al al anne. Al.
Ay Çiko.
Al. Abisi o da baksın.
Bakayım.
Anneciğim bu ağza alınmaz ki bebeğim. Okus pokus. Aa, kayboldu. Gitti.
Sen ayakkabılarını giyindin mi?
İyi bir elim.
E hadi o zaman yürü asansöre doğru bakalım. Bırak Emir'i bırak. Yürü asansöre bas, koş koş koş.
Allah. Bastım zaten gelmiş.
Aa hadi yürü binelim.
Belki çok çabuk.
Ne oldu?
Yanıyorum.
Gidiyoruz hadi bakalım.
Ben yanıyorum.
<laughs> Heyecan.
Piştim.
Bakayım tavuk gibi misin? Yesem mi senin şu butlarını ya?
Hayır.
Hazır mısın? Haydi gidelim o zaman şu elektrikli pateni almaya.
Hayır, evet. Çok sıcak.
Gidiyoruz. Gideceğiz, baba gelecek şimdi Efe.
Hazır değilim.
Neye hazır değilsin?
Bir de en çok güzel hazırım.
Ha?
dört yüz, dört yüz ne alacağım ben?
dört yüz Robux alacaksın teyzelere gidince. Ama şimdi teyzelere gitmiyoruz.
Ne?
Dolaşmaya gideceğiz birazcık. Yemek memek yeriz, tamam mı?
Sen araba sürün.
Efe saçmalama. Annem nereye gidiyorsun? Efe, Efe geride dur Efe. Ay baban görse oraya bastı seni. Allah Efe.
Hı?
Efe çocuklar araba kullanmaz biliyorsun değil mi Efe?
Çevireyim mi bunu?
Hayır.
Bunu yapayım mı?
Hayır sakın. Aa bak ama bununla bunlara bakabilirsin bak ama böyle.
Bunu yapayım mı? Bu ne?
Ama bak bunun ses buradan ses açılıyor, ayıp olur ses. Bak böyle bunları çevirebilirsin bak. Ama çocuklar araba, anneciğim çocuklar araba ne zaman sürer?
Bunu süreceğim. Hey. on beş.
Hayır.
yirmi.
Hayır, on sekiz yaşına gelmeden çocuklar araba süremez. Hiçbir şeye dokunmaz. Buna dokunulmaz. Buna dokunulmaz. Kornaya basılır bir tek.
Hayır sakın. Sen, sen bakma.
Sen bas, tamam, kornaya bas bakalım.
Ey. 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 Ey ya.
Öyle değil, şuradan. Bastır. Bak.
Hı?
Olmuyor mu? Bak şöyle yapacaksın annem. Bak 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 dur. Aa, yaptın.
Aa, Emir yukarı çıkmış bile.
Çıkmış mı? Emir orada bekliyor bizi, evet. Biz şimdi gezmeye gidiyoruz da şu anda birazdan baba gelecek bence, arkaya geç çabuk. Çabuk arkaya geç.
Geliyor geliyor.
Eyvah geliyor geliyor geliyor, çabuk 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 git. Git git git. Şş, çaktırma hiçbir şey. Al al al. Al şapkanı da al. Al şapkanı al.
Şapkam nerede?
Şapkanı da tak. Hemen akıllı.
Bak aşağı düştü.
Ey yine düştü. Hemen otur yerine otur. Akıllı akıllı.
Babam nerede?
Okul. Ana, baba geldi.
Yakalanacak ya. Ben geldim zaten.
Neredeyse yakalanıyorduk. Çaktırma akıllı. Babası Efe çok akıllı durdu. Hiç direksiyona oturmadı.
Şey.
Sesi getir getir Emir'i getir. İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu Sana. Anneciğim Emir şu anda yarı yaşını kutlayacağız Emir'in. Üflemesi lazım. Emir üfle.
Emir üfleyebilir. Efe.
Aa Efe.
<laughs>
Aa.
Aa söndü.
Aa söndü ama Efe. Ama Efe. Anneciğim Emir hiç söndüremedi ki bak.
E, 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 ne oluyor?
Aa yandı. Abisi Emir de söndürsün. Abisi dur. Ab Allah düştü Efe. Abisi bir Emir de söndürsün. Ha.
Al bakalım Emir söndür.
Heh. Abisi, aa, abisi gene söndü.
Aa yine söndü.
Ah yandı. Abisi bir Emir de söndürsün. Efe. Anneciğim. Aa, Efe söndü.
Ne oldu bu?
Aa, Efe dur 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 dur. Dur Efe bak. Efe söndüremeyeceksin. Efe sana bir sır vereyim. O bebek anlamıyor. Gel gel. Efe sihirli. Ya Emir de söndüremeyecek. Dur bakalım abisi bir söndürsün. Efe. Söndü Efe.
Söndü.
Ah yandı yandı yandı. Abisi dur bir söndürsün Efe.
Abisi bir dur bir denesin bakalım.
Söndürsün abisi, dur bir bak yanacak mı bakalım.
Hmm.
Yandı. Hadi bakalım Emir.
Hadi püf yap.
Mutlu yıllar Emir. Mutlu yıllar Emir'e. Hadi söndür bakalım. Ay sevdi. Ay anneciğim onu tutamazsın. Ay Efe gel buraya anneciğim. Efe gel sen en iyisi kardeşin için söndür. Heh, abisi sön. Efe. Efe Emir söndüremiyor.
Söndürüyorum.
Evet hadi söndür. Alkış. Aferin Emir'e. Söndüremiyor anneciğim, bari sen söndürmüş o.